Türk Donanması, silahlı insansız deniz aracı SİDA'yı aktif olarak kullanıma aldı. SİDA'lar, ilk kez Türk Deniz Kuvvetleri envanterinde bir tatbikata katıldı. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın planlı tatbikatlarından Deniz Kurdu iki iki bin yirmi dört'ün Seçkin Gözlemci Günü, on bir Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde başarıyla icra edildi. on sekiz Mayıs'a kadar devam edecek tatbikata Türk Donanması'na ait doksan dört suüstü gemisi, yedi insansız deniz aracı, sekiz denizaltı, on deniz karakol uçağı, on altı helikopter, yirmi sekiz SİHA, iki SAT timi, üç S A S timi ve kıyı birlikleri katılım sağlıyor. Tatbikata damgasını vuran unsurlardan bir tanesi ise yerli imkanlarla geliştirilen insansız deniz araçları oldu. T C G Salih Reis Firkateyni'nden tatbikatı takip eden seçkin gözlemcileri selamlayanlar arasında SİDA'lar da yer aldı. Aselsan ve Sefine Shipyard tarafından geliştirilen ve on dokuz Ocak iki bin yirmi dört tarihinde Türk Donanması'na